Bugün çalışanlarımız adına ve bizim için çok önemli bir gün olarak bizler nitelendiriyoruz. 15 Mayıs bizim için bir tarihtir. Bu güzel tarihin çalışanlarımıza hayırlı olmasını, bereketli olmasını bu mübarek Ramazan gününde gerçekten huzur içinde bu katkıların kendilerine rahmet olarak dönmesini temenni ediyorum. Değerli katılımcılar, İş Sözleşmesi bünyesinde 2020-2021 yıllarını kapsayacak şekilde 2 yıllık olmak üzere sözleşmemizi imzalamış bulunuyoruz. Bunun mali özetini şu şekilde belirledik. Birinci yıl ilk aylık dönem için %6. Birinci yıl ikinci aylık dönem için %5. Yine ikinci yıl ilk aylık dönem için %6. Yine ikinci yıl ilk aylık 6 aylık dönem için, ikinci 6 aylık dönem için %5 olarak zam yapılmıştır. Hayırlı olsun. Aynı zamanda işçilerin yevmiyelerine öncelikle kıdem yılı baz alınarak %3 kıdem zammı yapılmıştır. Çalışanlarımıza yine hayırlı olsun. Bununla birlikte aile yardımı ödeneği memurlara verilen aile yardımı ile eşitlenmiştir. Yine aylık ve yıllık ödenen tüm sosyal yardımlarda YMY'ye uygulanacak oranlarda zam yapılmıştır. Ben bu ödemelerin hayırlı olmasını, Ramazanımızın mübarek olmasını, bu mağfiret ve de rahmet ayı olan bu ayda bütün işçi çalışan arkadaşlarımızın Ramazanlarının kendilerine bereket getirmesini, hayırlar getirmesini ve salimen Ramazan bayramına Cenab-ı Mevlam'ın ulaşmasını temenni ediyor. Bütün arkadaşlarıma saygılar sunuyorum.